Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Yeni bir yıl birkaç saat sonra yaklaşıyor. Takvim değişiyor ama çoğumuz aynı duygularla yeni yıla giriyoruz. Kırgınlıklar, hayal kırıklıkları, içe atılmış cümleler, söylenememiş sözler. Yeni yıl gecesi dilek tutuyoruz ama aslında dilek tuttuğumuz şeylerin önünde geçmişten taşıdığımız yükler duruyor. Birçok insan yeni yılı temiz bir sayfa sanıyor. Oysa sayfa temizlenmiyor. Sadece üstüne yeni bir tarih atıyoruz. Eski kırgınlıklar özellikle ilişkilerde bavul gibi bizimle birlikte geliyor. Kime kırgınız? Eşimize mi, ailemize mi, kendimize mi? Aslında en ağır kırgınlık kişinin kendisine olan kırgınlığı. Kendisine duyduğu kırgınlık. Bu kadar verdim. Yine olmadı. Yine sustum. Yine kendimi seçemedim. Yine yeni yılda bu duygularla girildiğinde aynı ilişkiler, aynı tartışmalar, aynı yalnızlık hissi devam edip gider. Farkındalık ise şunu sorar. Ben bu yıl neyi tekrar ettim? Bu kırgınlık bana ne anlatıyor? Gerçekten neye ihtiyacım vardı da dile getirdim ya da getirmedim? Yeni yıl mucize yaratmaz. Ama farkındalık kişinin yönünü değiştirir. Kırgınlıkla giderilen bir yıl savunmayla geçer. Farkındalıkla girilen bir yıl ise seçimlerle geçer. Yeni yıla girerken şunu sormak çok kıymetlidir. Bu yıl neyi taşımayacağım üzerimde? Yeni yılınızı en içten dilek ve sevgilerimle kutluyorum. Yeni bir yılda e, tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.